Bismillahirrahmanirrahim. Her şeyden önce Irak Türkmen Cephesi'nin Spor Teşkilatı Başkanı ve üyelerine teşekkür etmek isterim. Bizlerden bu törende katılan yanımızda olan birbirinden değerli adaylarımız Cebhet Türkmen Irak-ı Muvahhad Türkmen milletini temsil eden tek listemizin içinde bulunan değerli adaylarımız yanımda, yanımızdadır, bulunmaktadır. Arkadaşlar, ben gerçekten bir yandan mutlu oldum. Beşir, Teze, Türkalan, Kümbetler, Kerkük, Çardağlı bütün köylerimizden, Tisin'den, Hamzali'den bir arada gördükçe ama aynı zamanda çok üzüldüm. Çünkü bir dönemler ben de Yengi Tisin mantıkasında Fırak Şabiye dediğimiz halk takımlarının spor komisyonunun başkanıydım. Ama benim sadece Yengi Tisin'de yirmi üç takımım var idi. Bugün çok üzücü bir tablo. Kerkük'ün içinde az sayıda Fırak Şabiye'nin olmağı bu bazı noktalar ortaya çıkardır. Bir, maalesef Müdiriyet Şebab ve Riyaza'nın riyazaya ihtimam etmemeği. İki, bunu da adaylarımızdan ben de istemekteyim. Maalesef gençlerin nefes aldığı zaman, boş zamanların geçirdiği sporda sahelerin bulunmaması. Saha bulunmadığı neticede gençlerin top oynadığı boş zamanlarını güzel bir şekilde geçirmemekleri için bu bir büyük bir sıkıntıdır. İnşallah Hattab Efendimiz de istedi. Biz de Irak Türkmen Cephesi de Türkmenler için ve bütün gençlerimiz için, sporcular için, bütün kavmiyetler için gençleri bu yollarda riyazalarını yapmakları için inşallah bu yönde projeler yapmak önemlidir. Onun yanında da humasi sahalar da mühimdir. Biz e, Manatıq Türkmaniye projelerinden bir kat köyümüzde, kasabalarımızda yapıldı. İnşallah bundan da sonra yapılacaktır. Bunun yanında biz Irak Türkmen Cephesi riyazaya ihtimam etmemizin delaleti has bir tanzimatımız var. İşi riyazaya hizmet etmektir. İşi bulunmadığı yerlerde nadilerimiz ki umniyetimiz Kore'nin yayçının yakın hedeflerde kurduğumuz nadileri üst noktalara gelsin, sıkıntıları geçsin. Ve inşallah adaylarımız on sekizden sonra kurduğumuz planlardan bunların içinde gerçekleşirler. Değerli gençler, çok sıkıntılarımız var. Biz bugün bas riyazadan bahsedersek, bir de gençlerimizin işsiz oranın bu dertlerin gidertmesi herkes sandık başına gitmeyle çözülür. Bu sıkıntıların gitmeyi herkes bir listede toplanması lazım. Bizim sesimiz çok değerlidir. O sesimizi kullandığımız zaman çok dikkat edelim. Hangi listeye verek? O listenin kazanmak şansı nedir? Kazanmamak şansı nedir? Bizim listede otuzu da Türkmen, asıl Türkmen, kökten aile olarak igit bilekli Türkmen, şüpheli olmayan Türkmenler bulunmaktadır. Hiçbirisine gittiği zaman kuşkumuz olmaz, korkumuz olmaz. Ama bazı maalesef bazı listelerde de Türkmenlere yer veripler. Onun amacı Türkmenlerin sesini alsın o listede, ondan sonra başka kavmiyetlere geçsin. Biz bu memlekette başka kavmiyetlerden hiçbir sıkıntımız yoktur. Yeter ki bizim gençlerimizin haklarında gözleri olmasın. Yeter ki biz de bu memlekette sahip olduğumuz memlekette idarede ortak olmamızda gözleri olmasın. Biz idare müştereke dediğimiz diğer kavmiyetlerin de maslahatını düşünürük, Kerkük için bir çözüm düşünürük. Ben fazla konuşmak istemem. Haz ederim değerli adaylarımız da burada bulunmaktadır. Herkes gençlere hitaben bir kısa konuşmaları varsa başımızdan gözümüz üzerinde. Gençler, bizim için hedef bir birisi kazanı birisi kaybeder değil. Herkes kazanır burada. Biz her takıma armağanımız var. Bizim tek amacımız kümbetleri, yayçıyı, tisini, Hamzalını, Türkmen takımı harda varsa bir araya getirmektir. Buradaki Türkmen aileleri, Türkmen insanları birlik beraberlikte oldukça güçlüyüz. Gücümüzün hakkından kimse gelmez. Sağ olun, var olun.
Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Çok değerli protokol, Çok değerli sporcularımız, çok değerli Irak Türkmen Cephesi'ne bağlı olan spor teşkilatımız. Herkesin emeği geçtiğinden dolayı teşekkür eder. Allah razı olsun hepinizden. Gerçekten biraz öncesi il başkanımız güzel konulara değindi. Ben de isterim fakat bir iki konu ekleyeyim. Herhangi bölgemizde, herhangi ilçe kasabamızda spor faaliyetleri yapılırsa, onları gelin el birliğiyle Irak Türkmen Cephesi'nin desteğiyle bunları kulüp edəğin. Her nadi edəğin, ya içinde bir nadi, Altın Köprü'de nadi, Yahyava'da nadi, Leylan'da nadi, Kümbetler'de nadi, Sardağlı'da nadi, Tavuk'ta nadi, Blava'da nadi. Bu kulüpleri ettikten sonra memleketimizde gerçekten spor teşkilatı ne kadar güçlü olacağını iyi bilenlerden birisiyik. doksanları senelerinde burada top oynadığımız zaman burası çukur sahasıydı. Burası çukur sahası iki bin üçten sonra olundu Musalla Spor Kulübü. Neyden olundu? Cuhud sarfı olundu. Bu cuhudda ister hepimiz cuhudumuzu sarf edəğin bir yere, o da edebiləğin gelecek aşama marhale içerisinde bütün mantıkalarımızda kulüp kurduktan da sonra bunun misli böyle sahalar yapılsın içerisinde. Gençlerimizi kaplasın, kötü alışkanlıklardan uzak, merkezlerden uzak olsun. Bugün Irak Türkmen Cephesi'nin önem verdiği gündeki iki bin üçten bugüne kadar spora birinci derecede önem vermiş bir kurumdu. Dolayısıyla gençlerimizden temenni ederiz her zaman müesseseleri yanında kalsınlar, müesseselerine destek olsunlar. Umut Irak Türkmen Cephesi'ndedir, umut Kerkük'tedir, umut Türkmen elindedir, umut gençliktedir. Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Aziz kardeşlerim, sayın protokol, aziz burada olanlar, gençlerimiz, sporcularımız, her şeyden önce çok teşekkür ederiz size. Bu güzel faaliyete kattınız bizi. Biz de burada bir sevinçten gençlerimize güveniriz. Gençlerimizin her zaman biz yanındayız. Irak Türkmen Cephesi'nin kapısı, yüreği açıktı. İlk önceden sporcular için, gençlerimiz için. Hiç çekilmeden durmadan neleriniz var geleceksiniz diyeceksiniz yanınızdayız. Burada değerli adaylarımız, Irak Türkmen Cephesi'nin adayları olsun, eğer değer baş, başka adaylar olsalar her yerde biz Türkmen eli yerlerinde olsun, Kerkük'ün bütün kasabalarında ya da Türkmen eli yerlerinde durmuşuz yanlarında. E, sporculuk en güzel şeydi, bir güzel bir yerde her zaman diyor bir, bir insan yorgun geli, işin yorgunluğudur, lağıtlar var üstüne, ne var üstüne, geli orada nerede rahatlar, geli bir spor yapanda ona bir yengişten bir taka verili özüne. Ona göre biz hep İnsanlarımızı teşcih ederiz. Daimen diğer spor yapın. Sporculara güç verin. Hatta burada yetişəğin biz de özlerine, katlıq özlerden her zaman neler isterler biz yanınızdayıq. Sesim kataram. Kahtan kardeşimize, Mardin kardeşimize her yerde koyun olsun, e, mel'ab xumasilerimiz olsun, nadilerimiz olsun. Türkmen eli yerlerinde ne haklarımız yedipti, onları alacağız. Birinci de başta o da sporcularımız için. Bilirsiniz siz geleceğimizsiz. Sizin sesinizden, sizin gücünüzden biz de güc alırıq, katılıq her yerde dururuq, diyerek hakları gençlerin, Türkmen gencin, Türkmen her ferdin, her insanın hakkı amanatı boynumuzda. Sağ olasınız, var olasınız.
Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala eşrefi halkillah Muhammed sallallahu aleyhi ve alihi ve sahbihi ve sellem. Aziz protokol, aziz misafirler, güzel gençlerimiz, güzel sporcularımız. Hakikaten insan bu manzarayı görende çok keyifleni, güzel bir manzardı. Ama bizim sporumuz, Türkmen sporu çok muhtaçtı yardıma. Ben buradan seslenirim mesullerimizden, gerek spora tabi kusurluk koymayıplar ama daha gerek önemli versinler bu spora. Ben gezdim bu diayemde, gittim Yayçı'ya, Altın Köprü'ye ve diğer kasabalara, hakikaten gördüm evvelen en güzel sporcular bu memlekette, bu kasabalardadır. Ama çok kahir yedim, saha yoktu. Bir saha yoktu hatta spor yapsınlar. İstanbul'um hakikati uzadım. Beyler, bizim çok kahir, indiye kadar bizim Kerkük'te bir nadi yoktu çıksın derece mümtazaya. Bütün muhafazalardan var, bəs Kerkük'ten yoktu. Kerkük'te birlik Adil Abdullah'ın memleketi, indiye kadar bir derece mümtaza ferikimiz yoktu. Dedem Hattab dedi ki bir sahamız yoktu. İşte görürsünüz, Allah muvaffak etsin. Nadi musallanı bu sahanı veripti. Bu faaliyetleri yaparız. Ben söz veririm, menlik olmasın. Bütün kardeşlerim, altı yüz adayımız söz veririk. Diyarık, naksı, o, naksı aday, utmağı bili sporculara söz veririk. Her semte, her mantıkada gerek bir saha yapağın. Söz veririk, gerek bir Medine Riyadiye yapağın. Siz hapuz bilirsiniz, indi Basra'da nece bir Medine yapılıptı, nice Kerkük'te yapılmasın?
Gerek biz bunları düşünəğin ve söz veririk ve otuz aday hapsiz söz veri gerek bu sporculara biz yardım edəğin. Kem genç müstakbelimizdir. Gelen, gelen müstakbelimiz, nesillerin heviyesini, kimliklerini belli eden beyler sizlersiniz sporcular, sporcular. Çok sağ olun, var olun, memnun oldum.
Selamun aleyküm. Akşamımız hayırlı olsun. Sayın protokol, sayın huzur. Tabii çok mutluyum bugün aramızdayıq. Ee, Allah'ın izniyle inşallah söz olsun benden. Biz desteğimiz sporcularımıza ve gençlerimize inşallah Allah'ın izniyle çıkan zaman çalışarıq. Diyalogumuza göre çok şeyler olsun. Çünkü gençler bizim geleceğimizdir, bizim gücümüzdür, bizim vücudumuzdur. Allah razı olsun sizden. Allah sizi korusun. Çalışarıq Allah'ın izniyle Riyaza ve Şebab Vüzareti'den resmi nadiler açağın siz için, mel'ablar kurağın siz için, destek olsun devletten maddiyen size. Hatta inşallah abi buyurduğu için eski güzel tariximizi döndürəğin sporda ve inşallah Allah'ın izniyle daimen siz bizim vücudumuzsuz ve kuvvetimizsiz. Allah razı olsun sizden. Mutlu günler inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Değerli protokol, değerli huzur, aziz gençlerimiz. Gençler, bəs mənə tərəf baxın biraz gençler. Biz bir slogan kurmuşuq, şiar kurmuşuq. Deyirik, gün gençlerin günüdür. Her zaman deyirlər, iki bin üçdən indiyə kimin, deyirlər gələcək gençlərindir. yirmi ildir biz bəklirik, bu gələcək gəlmədi. Və onun üçün biz deyirik, bəs yeter. Gün gençlerin günüdür. Ben buradan davet edirəm bütün gençleri. Səsim ilk önce sizlere, bütün huzurlara ve kameramanlardan bütün gençlere. Destek olsunlar listelerine. Kahtan Efendi konuştu. Tek Türkmen listesi. Bütün gençlere deyirəm, bütün Türkmenlere, bütün Kerkük milletine. Gedin Kerkük'te on bir on iki liste anıptı. Gözaltı alın bu listeleri. Bakın hangi listede Türkmen adı geçip gedin oy verin. Yoktu. Tek Türkmen listesi var. Birleşik Irak Türkmenler listesi. Bes odur. Başka bir liste yoktu. Ayrı tarafta adaylar var. Türkmenler saygı ihtiramımız var özlerine. Ama bir tarafta liste Arap listesidir. Bir tarafta liste Kürt listesidir. Tek Türkmen listesi varımızdı. yüz dokuz. Ve bes bu liste Türkmenlere ve gençlere sahip çıkar. Sağ olasınız, var olasınız.
Xoş gəlibsiz babam. Çok güzel bir yarışmadı. Bizim gençler Gencin, gençlerimiz bizim Kerkük'ün umududur. Gençleri gördükçe sporda, başka yerlerde gözümüz açılır. İnşallah sizi üskek bir yerlerde görürüm. Zaten ben gençlerin ilk destekleriyim. Çok mutluyum bu yarışmamıza. Sağ olun, var olun.
Ben Doktor Cemal Abdülvahap Bayatlı, göz uzmanı Kerkük'te adayım, yüz dokuzda adayım. Ne mutluyum sizinle beraber, bu gençlerle beraber sizi görmekten bir, bize bir şey verir, bir görev verir, bir güzel bir şeyler olur bu gençlerin. Gençler her vakit bizim müstakbalimizin parlağıdır. Ama dedikleri gibi biz haz ederiz bugünden böyle her yerde, her köyde, her yerde, her nahiyede bir kulübümüz olsun. Bu gençleri yetiştirmek, gençleri spora yaklaştırmak, her şeyden uzak olmak. Bir ricam var Kerkük'te e, bitakat naxib malını gelsin, eğer almayıpsa gelsin alsın. Ve hepimiz düz gidağın seçme yüz dokuza hepimiz oy verağın. Sağ olasınız, var olasınız.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Değerli huzur, değerli protokol, değerli adaylarımız, değerli kaptanlarımız, değerli arkadaşlarımız, sporcularımız, hoş gelipsiz, sefalar getiripsiz. Çok özür dilerim təxir olduğum için, bir təziyə var idi ondan dolayı. Tabii ki bizim İ T C, İ T C'ye bağlı sporcularımızdan sonsuz teşekkürlerimiz var. Çünkü birinci günden indiye kadar, son güne kadar da devam edecekti destekleri, yardımları bize. Buradan tek tek Kaptan Hattab'dan, Kaptan Hilmi'den, Kaptan Çetin'den hepsinden teşekkür ederiz ki bizim için bu fırsatları buldular. Geceleri, gündüzleri bir ettiler, bir ayara geldiler. Hatta bizim için bu faaliyetleri yaptılar. Bilirsiniz ki çok az zaman kaldı. Bir on gün kaldı. Ee, Allah'a şükür biz Leylan'da bugün son patakaya kadar hepsini payladık. Bizim indi Türkmen patakat naxib olan Leylan'da sıfırdı. Bu bir büyük bir zaferdi indenen bizim için e, teşviktaydık bugün orada. Bunları gördük, çok keyiflendik bizim ekipten. Temenni ederim bizim muhtarlarımız, bizim bürolarımız, teşkilatlarımız aynı bizim kimin yapsınlar. Bu seçmen kartlarını en yakın zamanda sahiplerine ulaştırsınlar, elleriyle ulaştırsınlar, hatta baksınlar. Evvelen ne için indiye kadar seçmen kartını almayıp, ne sıkıntısı var ise onu dinlemek lazımdı. Onun için bir çözüm çok zarurdu bana göre. Ne için? Çünkü bu indiye kadar seçmen kartını almayıpsa bir sıkıntısı var, bir küskünlüğü var. Onun için ricam bizim İ T C teşkilatlarından e, Cemiyetlerinden, ittihadatlarından, genç teşkilatlarından bu kartları müfavviyeden, muhtardan beraber ulaştırsınlar bizim millete, bir dinlesinler, baksınlar indiye kadar ne için bu kartları almıyorlar. Dinlesek özlerin çok önemlidir. Bir de bizim sporcularımız, yani gençlerimiz, bunlar bizim geleceğimizdir. Biz bugün burada durmuşuz, yarın bunlar burada duracaklar bizim yerimizde. Yarın burada adayı olacaktılar. Onun için siz bizim geleceğimiz, geleceğimiz olduğunuz için isterik sizden, siz yeni nesiller bizden daha iyi olacaksınız. Bizim ne hatalarımız var ise onları siz telafi eləyin. Bizim ne iyi yaptığımız var ise siz onların üzerine basın, onları daha beter güzel haline getirin. Çok sağ olun ki bizi burada misafirperver ettiniz. Memnunum sizden. Sağ olun, var olun.